Evet, hoş geldiniz. Sesim geliyor mu acaba? Aleykümselam. Evet, yayında bir sorun oldu. Bir dakikadan fazla yayın gecikmesi oldu. Hakkınızı helal edin. Büyük ihtimalle internetten dolayı kaynaklandı. Evet, Kahoot'u kapattık mecburen. Tekrardan baştan başlayacağız. Kahoot adresini tekrardan açayım. 71 69. Tekrardan girmenizi rica ediyoruz. Yayından kaynaklanan bir sorun oluyor. Yayın donuyor demişsiniz. İnternet hızından kaynaklanan bir sorun galiba. Şu anda yayında bir problem gözükmüyor. Yayın akışı iyi duruyor. Yayın dondu demişsiniz. Evet, 2 kişi girmiş. 3 kişi girdi. Yayın donuyor demişsiniz galiba. Şu anda donma devam ediyor mu? Bağlantı güzel duruyor şu anda. Bir sorun gözükmüyor. Evet, bir 2-3 dakika bekleyelim. Bir arkadaşlar giriş yapsın. 29 katılımcı oldu. 31. İbrahim abi hoş geldin. İsminizi, gerçek isminizi yazmanız gerekiyor. Farklı isimler yazanlar görüyorum. İsminizi doğru yazmanız gerekiyor. İsim ve soy isim. Bizim için önemli. Fenerbahçe'ye yazan var. Çıkıp bir isminizi düzeltebilirseniz iyi olur. Gerçek isim soy isminizi yazmanız gerekiyor. Evet, bir 10 saniye gecikme oluyor. Bu YouTube'dan dolayı bir gecikme var. Yeşil ekran, evet, şu anda yarışmaya başlatmadığım için yeşil ekran var. Gecikme çok az demişsiniz. İnşallah düzelmiştir yayın. Yayın hala geriden geliyor, evet. Ama bu YouTube'un normalde de oluyor bu. Bir 10 saniye geriden gelebiliyor. İnşallah şu anda çok sıkıntı olmaz. Bir bakalım kaç kişi var. 48 kişi gözüküyor. Bir iki dakika bekleyelim.
57'de başlatalım inşallah. Tekrardan yarışmaya baştan başlayalım. 42 kişi gözüküyor. 50 kişi giriş yapmış. Evet. 57'de başlatalım yayını. Yarışmaya başlatalım 57'de. İnşallah sorun çözülür. Evet, pin numaramız 92 71 69. Benim ismim yok demişsinizdir. Büyük ihtimalle vardır. Aşağılardadır isminiz. Bakalım. 53. Yusuf Şen. Emirhan Gül. 58 kişi oldu. İnşallah şimdi sorun olmaz. Bir kapatıp açtım. İnşallah düzelmiştir. 55 oldu. Evet, bir dakika sonra gireceğiz. Nasıl giriş yapabilirim demişsiniz. Evet, Google Chrome'a kahoot.it adresini yazmanız gerekiyor. İlk çıkan siteye tıklayın. Orada Game Pin kısmına 92 71 69 yazın. Ondan sonraki sayfaya isminizi yazın ve bu şekilde giriş yapmış oluyorsunuz. Evet, ilk 3'e orijinal Ufku Yolculuk çikolataları hediye edeceğiz. Nerede olduğunuz önemli değil. Kargo ile gönderiyoruz inşallah. Evet, yeşil ekran çıktı. Yeşil ekran girdiğinizi gösteriyor. İnşallah şimdi sorun olmaz. Bu akşam genel olarak internetlerde bir sorun var galiba. Evet, yayını başlatıyorum. Yarışmayı başlatıyorum. Hazırsanız başlıyorum. Evet. Evet. Ya Bismillah diyorum. Yarışmaya başlıyorum. Evet, ilk sorumuz sizlerle beraber. Türkiye'nin coğrafi bölgeleri düşünüldüğünde hangisi güneş enerjisi üretiminde en verimli bölgedir? Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Doğu Anadolu, Ege. 60 saniye süremiz var. Evet, inşallah şimdi sorun olmaz. 60 saniye süremiz var. 41 saniye. Saniye geriden geliyor ama sorun olmaz inşallah. Soru gelecekti şimdi.
Evet, 62-63 kişi cevap vermiş. Son 10 saniyemiz. Coğrafi bölgeler düşünüldüğünde hangisi güneş enerjisi üretiminde en verimli bölgedir? Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Doğu Anadolu, Ege. 66 kişi cevap vermiş. Evet, şu anda coğrafi bölgeler düşünüldüğünde hangisi güneş enerjisi üretiminde en verimli bölgedir? Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Doğu Anadolu, Ege. 66 kişi cevap vermiş. Evet, şu anda sunulduğunda hangisi güneş enerjisi üretiminde en verimli bölgedir? Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Doğu Anadolu, Ege. 66 kişi cevap vermiş. Evet, şu anda bu sorumuzun cevabı neymiş? 40 saniyemiz daha var. Pin numarası 92 71 69. 39 kişi cevap vermiş gözüküyor. İnşallah sorun yoktur şu anda. Evet, bakalım. 55-56 kişi cevap vermiş. 10 saniyemiz, son 10 saniyemiz. Evet, şu anda sorun yok galiba yayında. Evet, 59 kişi cevap vermiş gözüküyor. Evet. 44 kişi doğru cevap vermiş. Bakalım skorboardumuzda bir değişiklik var mı? Evet, üçüncü sorumuzu yayınlıyoruz sizlerle beraber. Aşağıdaki gıdaların hangisinin Kur'an'da bahsi geçmez? Muz, çörek otu, bal, süt. Bakalım bu gıdaların hangisi Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor? Evet, 29 kişi cevap vermiş şu anda. Evet, muz, bal, çörek otu, süt. Evet, bu gıdaların hepsi bizim için çok önemli gıdalar. Bakalım bu gıdalardan hangisi Kur'an-ı Kerim'de geçmiyormuş? Son 30 saniyemiz. 60 kişi cevap vermiş galiba, şu anda yayında bir sorun yok. Evet. Bakalım bu gıdalardan hangisinin Kur'an'da bahsi geçmiyormuş? Evet. 17 kişi doğru cevap vermiş. Çörek otu Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Muz, bal ve süt Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
Evet, bakalım skorboardumuzda bir değişiklik var mı? Esma Köten, Fatma Köten ve Gülsüm Köten ilk üçte yer alıyor. Yiğit Şenyurt ve Kaan Kösekahya dördüncü ve beşinci şu anda. Galiba bir ailede yarışıyorlar. Evet, bakalım. Dördüncü sorumuz. Hangisi dikili bir ağacınızın olmasının faydalarından biri değildir? İnsanlara huzur verir, canlılara gölge olur, fazla yer kaplar, doğaya oksijen verir. Evet, hangisi dikili bir ağacınızın olmasının faydalarından biri değildir? 44 kişi cevap vermiş. İnsanlara huzur verir, canlılara gölge olur, fazla yer kaplar, doğaya oksijen verir. Dikili bir ağacımızın olması çok önemli. Özellikle bu çağda daha da bir önem kazanıyor. Haliyle ekolojik bozulmaya da sebebiyle hava kirliliğini önlemesine çok önemli bir görev sahip. 67 kişi cevap vermiş. Galiba şu anda bir sorun yok yayında. Yiğit Ömer Yılman, galiba sizde bir sorun var. Sizin internetinizde bir sorun olabilir. 63 kişi doğru cevap verdi şu anda. Bir sorun gözükmüyor. Evet. Bu sorumuzun cevabı fazla yer kaplar olacaktı. 63 kişi doğru cevap vermiş. Bakalım skorboardumuzda bir değişiklik var mı? Esma Köten, Fatma Köten ve Gültüm Köten liderliği elden bırakmıyor. Skorboardumuzda bir değişiklik olmamış. Evet, 5. sorumuz sizlerle beraber. Bu yıl Ramazan ayı kaç gündür? 28, 30, 31, 29. Evet, bildiğiniz üzere geçen sene Ramazan ayı 29 gün çekmişti. Bakalım bu yıl Ramazan ayı kaç gün çekiyor? Evet, bu yıl Ramazan ayı kaç gündür? 28, 30, 31, 29. Evet, Ramazan ayı da gelmek üzere. Perşembe günü ilk orucumuzu tutacağız galiba.
28 demiş Tunahan Çetinkaya. Evet, son 5 saniye bakalım. Bu yıl Ramazan ayı kaç gün sürüyor? Evet, doğru cevabımız 30 gün olacaktı. 48 kişi doğru cevap vermiş. Bakalım skorboardumuzda bir değişiklik var mı? Hasan Bölük ilk 5'e yerleşmiş. İlk 3'ün liderliğini Köten kardeşler elden bırakmıyor. Evet, 6. sorumuz. 17.508 adadan oluşan dünyanın en kalabalık nüfuslu Müslüman ülkesi olan Endonezya'nın başkenti neresidir? Jakarta, Kuala Lumpur, Banda Aceh, Bali. Evet, dünyada en fazla Müslüman nüfusuna sahip olan ülke Endonezya. Bakalım Endonezya'nın başkenti neresi? Jakarta mı? Bali mi? Kuala Lumpur mu? Banda Aceh mi? 17.508 adadan oluşuyormuş. 50 kişi cevap vermiş. Şu anda bir sıkıntı yok galiba yayında. Yayın durumu iyi. Evet, yayında bir 10 saniye gecikme oluyor. Ancak önemli değil. Zaten sorunun süresi 60 saniye. Problem olmuyor. Evet. Bakalım bu sorunun cevabı neymiş? Evet, Jakarta olacaktı. Dünyada en fazla Müslüman nüfusuna sahip olan Endonezya'nın başkenti Jakarta. 40 kişi doğru cevap vermiş. Bakalım scoreboard'da bir değişiklik var mı? Barış Güler ve Ruhan Sağlam scoreboard'a giriş yapmışlar. İlk üçü Köten kardeşler elden bırakmıyor. Evet, 7. sorumuz. Kutsal beldeler Mekke ve Medine için kullanılan ortak isim nedir? Şam, Yemen, Hicaz, Filistin. Evet, kutsal beldeler olan Mekke ve Medine için kullanılan ortak isim nedir? Şam mı, Yemen mi, Hicaz mı, Filistin mi? Evet, bildiğiniz üzere bu bölgelerde son yıllarda özellikle terörle beraber büyük çoğunluğu yıkıldı. İnşallah oralardan da terör belası ortadan kalkar. Bakalım. Evet, 62 kişi cevap vermiş. 15 saniyemiz daha var.
Kutsal beldeler Mekke ve Medine için kullanılan ortak isim nedir? Şam, Yemen, Hicaz, Filistin. Evet, son 3 saniye. Bakalım bu beldeler için kullanılan isim ne? Evet, Hicaz bölgesi olacaktı. 56 kişi doğru cevap vermiş. Scoreboard'da bir değişiklik var mı? Scoreboard'da bir değişiklik yok. Evet, 8. soru. Bu soru çift puan veriyor. Hikayesi Kehf suresindeki Hz. Musa ve Hızır aleyhisselam kıssası ile benzerlik gösteren Buğday filminin yönetmeni kimdir? Çağan Irmak, Zeki Demirkubuz, Nuri Bilge Ceylan, Semih Kaplanoğlu. İzlemediyseniz Buğday filmini özellikle bu dönemde izlemenizi tavsiye ederim. Filmin içerisinde şu anda yaşadığımız durumları anlatan pek çok bölüm yer alıyor. Aynı zamanda geçen yıl Japonya'da bir ayeti en güzel biçimde aktarabilen film ödülünü aldı. Çok değerli bir ödül. Bizden de ilk defa kazanıldı bu ödül. Evet, siyah beyaz çekilmiş, gelecekten bahsediyor. Ancak gayet güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ederim. Bakalım bu Buğday filminin yönetmeni kimmiş? Çağan Irmak, Zeki Demirkubuz, Nuri Bilge Ceylan, Semih Kaplanoğlu. 63 kişi cevap vermiş şu anda ve 10 saniyemiz var. Evet. Bakalım cevabımız Semih Kaplanoğlu olacaktı. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir film. 52 kişi bu arada cevap vermiş. Evet, 9. sorumuza geldik. Esma Köten, Fatma Köten ve Gülsüm Köten liderliği bırakmıyor. Barış Güler, Ruhan Güler sağlam. Aynı şekilde 4. ve 5. sırada. Evet, 9. sorumuz. Arapça kökenli bulaşıcı hastalığa yakalanmış hastaları ayrı bir yere koymak anlamına gelen kelime hangisidir? Tecrit, karantina, müsteşfa, izolasyon. Evet, bu aralarda koronavirüs sebebiyle bu kelimeleri sık sık duymaktayız. Özellikle içlerinden bir kelime var ki Arapça kökenli olması sebebiyle belki biraz daha az duymaktayız. Evet, 41, 45 kişi cevap vermiş şu anda. Evet. Tecrit mi? Karantina mı? Müsteşfa mı? İzolasyon mu? Arapça kökenli bir kelime. Bulaşıcı hastalığa yakalanmış hastaları ayrı bir yere koymak anlamına geliyor. Bakalım bu kelime hangisiymiş? 10 saniyemiz var.
Evet. Tecrit olacaktı. 29 kişi cevap vermiş. Doğru cevap vermiş. Evet, tecrit kelimesi Arapça bir kökene sahip. Hastaları ayrı bir bölgeye koymak anlamına geliyor. Bakalım scoreboard'da değişiklik var mı? Scoreboard'umuzda Ruhan Sağlam ve Esat Çam bir üst basamağa yükselmiş. Evet, bakalım. Köten kardeşler liderliği bırakmıyor. Evet, 10. sorumuz. Düşmanlarının dahi saygısını kazanarak tarihe Pile kahramanı olarak geçen Osmanlı Paşası kimdir? Halil Paşa, Kazım Karabekir Paşa, Gazi Osman Paşa, Fahrettin Paşa. Evet, çok önemli bir paşa. Aynı şekilde Plevne Marşı var. Belki duymuşsunuzdur. Osmanlı'da çok önemli bir paşa kendisi. Evet, düşmanların dahi saygısını kazanmış. Kendisi çok az askerle çok büyük bölgeleri sahip çıkmış, savunmuş bir paşamızdır kendisi. Acaba hangisi? Halil Paşa mı? Kazım Karabekir Paşa mı? Gazi Osman Paşa mı? Fahrettin Paşa mı? Evet. Aynı şekilde Plevne Marşı diye bir marş var. Belki duymuşsunuzdur. Son 3 saniyemiz. Bakalım. Evet, 56 kişi doğru cevap vermiş. Gazi Osman Paşa olacaktı. Evet, bakalım. Scoreboard'da bir değişiklik var mı? Esat Ç bir üst basamağa çıkmış. Ruhan Sağlam bir alt basamağa düşmüş. Evet, 11. sorumuz. İspanya'da asırlarca hüküm süren İslam Devleti, Endülüs'ün merkezi önemli bir kültür merkezi olan şehir hangisidir? Gırnata, Elhamra, İşbiliye, Kurtuba. Evet. İspanya'da asırlarca hüküm süren İslam Devleti, Endülüs'ün merkezi olan kültür şehri hangisi acaba? Gırnata mı, Elhamra mı, İşbiliye mi, Kurtuba mı? Evet, bu aralar İspanya haberlerden çok duyuyoruz. İşte ezan okunuyor İspanya'da yıllar sonra. Bizi çok duygulandıran bir olay. Bakalım İspanya'nın Endülüs Devleti'ndeki başkenti neresiymiş? Kültür merkezi neresiymiş? 10 saniyemiz, 60 kişi cevap vermiş. Evet.
Evet, doğru cevabımız Kurtuba olacaktı. Haberlerde görmüşsünüzdür. Granada'da yıllar sonra ilk defa ezan okundu. Çok da duygulu bir ezandı. Ancak doğru cevabımız Kurtuba olacaktı. Çok da meşhur Kurtuba Camisi vardır. Evet, bakalım scoreboard'da bir değişiklik var mı? Scoreboard'umuzda bir değişiklik yok. Son sorumuza gelelim. Bu son sorumuz çarpı 2 puana sahip. İlk Türk matbaasının kurucusu Osmanlı devlet adamı ve aydını İbrahim Müteferrika ile ilgili hangisi yanlıştır? Romanya, Cicul'da doğmuştur. Risale-i Osmaniye isimli bir eseri vardır. Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçmiştir. Basmacı İbrahim Efendi olarak bilinir. Evet, İlk Türk matbaasının kurucusu olarak geçiyor İbrahim Müteferrika. Tarih derslerinde falan görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Osmanlı'ya matbaaya getiren kişi olarak zikrediliyor. Acaba bunlardan hangisi yanlış? Romanya, Ciluş'ta doğmuştur. Risale-i Osmaniye isimli bir eseri vardır. Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçmiştir. Basmacı İbrahim Efendi olarak bilinir. Bakalım bunun doğru şıkkı hangisiymiş? Bu bizim son sorumuz. Evet, bizleri sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya ismimiz birleşik harflerle Ordu İdeal Gençlik. Son sorumuz olduğu için ilk onu sosyal medyada paylaşacağız. Evet, doğru cevabımız Risale-i Osmaniye isimli bir eseri vardır olacaktı. Bu eser ona ait değil. İbrahim Müteferrika Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçmiş olan bir aydındır kendisi. İlk Türk matbaasının kurucusu da aynı zamanda. 16 kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ederim. Evet, podyumumuzu görelim. Üçüncümüz Gülsüm Köten. İkincimiz Fatma Köten ve birincimiz, evet, birincimiz geliyor. Esma Köten. Köten kardeşler birinci olmuş. İlk üçe girmişler. Dördüncümüz de Esat Çam. Beşincimiz de Ruhan. Evet. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Köten ailesi, evet, ilk üçe girdi kendileri. Geçen hafta da Köten ailesine çikolata göndermiştik. İyi yarışıyorlar kendileri. Tebrik ederim. Bizleri sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Birazdan da ilk 10'a giren kişileri yayınlayacağız. Teşekkür ederim bu arada. Yayınımızda ufak bir sıkıntı olmasına rağmen çok şükür yarışmamızı bitirdik.
Evet. Yayınımızı yavaştan bitirebiliriz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bizleri sosyal medyadan takip edin. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Birazdan ilk ona giren kişileri Ordu İdeal Gençlik sayfamızdan paylaşacağız. Evet, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalınız.